Selamlar arkadaşlar. Altın Arayışı kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahsettiğim çaya geldim arkadaşlar. Bugün biraz geç çıktığım için evden sadece pan çalışması yapabileceğim. Bakın çay şu şekilde geliyor. Buralara çarpıyor. Şu kenarlar birikme noktası olabilir. Çalışma alanım burası arkadaşlar. Üçüncü panımı yaptım. Üçüncü panımda çok küçük bir zerre yakaladık. Çok küçük ama buradan görünüyorsa görev gösterebilirsem. Buradan tam görülmüyor. Ben pan yapmaya devam edeceğim. Bunu da yine vakumumuza çektireceğiz. Her çıkan panı sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Daha sonra hepsini toplu bir şekilde sizlere göstereceğim. Arkadaşlar 5. panımda çıkan zerre tam karşıda. Şu panımda da var. Çalışma alanımız burada. Ben biraz daha derinlemesine çalışmaya devam edeceğim. Çıkan sonuçları hep birlikte sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çalışmam tüm hızıyla devam ediyor. Şu yeşil panın altındaki olan yerden artık çıkmaz oldu. Zerre de alamıyoruz. Parça çıkmıyor. Ben de yerimi değiştirdim. Şimdi şu kayaların arasından alacağım. Sonuçları beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kenarda yüzen balıkları görüyorsunuz. Çok hoşuma gitti. Bakın karşıya geçmeye çalışıyorlar. Bu da güzel bir enstantane oldu arkadaşlar. Ne diyoruz? Çalışmaya devam. Arkadaşlar şu şekilde kuvars taşlarını da size göstermek istiyorum. Çalıştığım yerde bunlardan çokça var.
İrili ufaklı bu şekilde kuvarslar bulunmakta. Evet, şu şekilde. Birazdan sonuçlarla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bugün çıkan sonuçlar çok küçük zerreler halinde buldum arkadaşlar. Bu şekilde aşağılara doğru gitti. Güneş de gitti. Hava kapandı. O yüzden mikronlar tam gözükmüyor. Fakat tam içerisinde şöyle bir şey buldum arkadaşlar. Şu gümüş diye tahmin ediyorum ama işlenmiş gibi. Şunun da ne olduğunu bilemedim. Bayağı ağır bir parça. Şu da şu şekilde arkadaşlar. Gümüş olabilir diye tahmin ediyorum. Bilenler yorumlardan yazarsa sevinirim arkadaşlar. Kanalımı izlediğiniz teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olup like atmayı da unutmayın. İnşallah daha güzel çalışmalarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.